Merhaba arkadaşlar. Tuğrul Çınar'la Hasan Alp bugün coştular. Balonlarla birlikte. Hasan Alp'in bugün doğum günüydü. Kalan balonları da pijamalı maskeliler olarak kedi çocuk Tuğrul Çınar, Hasan Alp kertenkele çocuk olarak devam ettiriyoruz. Evet, güzel bir şekilde. Evet, bugün çok coştular. Tuğrul Çınar, Hasan Alp balon patlatma yarışı yapıyorlar beraber. Abi kardeş. Gayet mutlular. Tuğrul Çınar, sen kedi çocuk mu oldun? Abin de kertenkele çocuk olmuş. Pijamaskeliler, maskeliler, doğum günü pijamaskeliler. Aa, Soner amcaları da dahil oldu oyuna. Evet, Soner abileri de dahil oldu hep birlikte. Gayet keyifli bir gün bugün. Hep birlikte. Evet, evet, ne kadar güzel bir gün bugün. Soner abileri de oyuna dahil oldu. Gayet keyifli. Evet. Evet, oturarak balon patlatma yarışı. Hasan Alp, Tuğrul Çınar. Oturarak patlatın. Bak Soner abiniz size oturarak patlatıyor. Tuğrul Çınar oturarak patlat. Hadi anneciğim. Evet. Gayet güzel gidiyor. Bugün Hasan Alp'in doğum günü. Soner abisiyle birlikte balon patlatma yarışı yapıyorlar. Gayet keyifli, mutlu bir gün. Evet, otur Hasan Alp bak. Soner abin oturuyor bak. Gayet keyifler yerinde. Soner abileri balon patlatma <laughs> yarışında birinci gelecek zannedersem. Hasan Alp coştu. Soner abisiyle birlikte coştular. Evet, Çınar, kedi çocuk. Aa, teslim ol diyor. Soner abisine teslim ol diyor Hasan Alp. Teslim ol. Evet, pijamalı maskeli çocukların elinde tabancaları, keleşleri. Kedi çocuk Tuğrul Çınar Soner abisine teslim ol diyor. Kertenkele çocuk Hasan Alp teslim ol diyor. Evet. Biz bugün çok mutluyuz arkadaşlar. Hasan Alp'in doğum günü. Hasan Alp balonlarla birlikte, Soner abisiyle birlikte güzel bir gün vakit geçiriyoruz. Güzel bir gün vakit geçiriyoruz birlikte, hep birlikte. Evet.
Balon patlatıyoruz arkadaşlar. Kürdanla balon patlatma yarışı.
Patlat patlat.
Kedi çocuk Tuğrul Çınar balonlarını patlatıyor kürdanla. Gayet mutlu bir şekilde Soner abileri de onlara eşlik ediyor. Elinde keleşleriyle birlikte.
Eller yukarı.
Tuğrul Çınar zevkle balonları patlatıyor. Evet Tuğrul Çınar. Evet kedi çocuk. Pijamalı maskeliler, maskeliler. Tuğrul Çınar kedi çocuk olmuş.
Patlat patlat.
Evet.
Patlat.
Gayet keyifli bir şekilde balon patlatma devam ediyor. Kürdan yarışıyla. Evet. Evet, Soner abileriyle birlikte balon patlatıyorlar. Tuğrul Çınar kedi çocuk oldu, pijamalı maskelilerin kahramanı. Hasan Alp kertenkele çocuk oldu. Soner abisinin sırtına biniyor. Pijamalı maskeliler evet kürdan patlatıyorlar. Kürdanla birlikte balon patlatıyorlar. Gayet keyifli bir şekilde. Tuğrul Çınar.
Biz kazandık.
Aa, Soner abisiyle Hasan Alp kazandılar. Tuğrul Çınar da kazandı.
Yere at.
Evet. Evet arkadaşlar, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Tuğrul Çınar'la Hasan Alp'e abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Çok güzel nefes.